Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ayran yapacağız. Gerekli olan malzemelerimiz bir kaşık, bir ayran, bir tuz ve bir de bardak. Suyu buradan yapacağım. Şöyle. Şimdi gelelim yapalım. Şimdi arkadaşlar böyle bunun hepsini dökeceğim. Bardağın hepsini dökeceğim arkadaşlar. Allah döktüm. Tamam. Şimdi karıştırıyoruz. Karıştır, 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 karıştır. Şimdi yine koyuyorum. <clears throat> Şimdi arkadaşlar çok az tuz. Bu kadar yeterli. Karıştır, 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 karıştır. Tamam, şimdi su. Allah. Biraz daha tuz. Şöyle bir yeterli görünmüyor. Tamam. Karıştır. Tamamla su. Arkadaşlar şunu demeye unutacaktım az kala. Sularımızı çok harcamayalım lütfen. Hemen 1, 2, 3 şuralar temizlensin. Şöyle. Usandım artık yazmaktan. Şimdi şöyle. Usandım artık.
Ayran yapması gerçekten çok kolay. Ayranımız hazır. Kanalıma